Merhaba gençler. Şimdi kazanım kavrama testi onuncu sınıf. Asitler, bazlar ve tuzlar konusuyla devam ediyoruz. Bu, e, bu konunun ikinci testi. Ve bu daha önceki çözdüğümüz testten bir tık daha e, fazla bilgi isteyen, adım adım zorlaşan testlerden birisi. Gelelim şimdi sorumuza. Birinci sorumuzda bize diyor ki aşağıda bazı tepkimeler verilmiştir. Buna göre K L M maddelerinden hangileri baz özelliği gösterir? Biz bazların tanımını yaparken demiştik ki sulu çözeltilerinde, suda çözündüklerinde O H iyonu veriyorlar ise bu bizim çözeltimizin baz olduğunu gösterir. Bakıyorum K maddesi suda çözündüğünde hidrojen iyonu vermiş ki bu bunun bir asit olduğu anlamına gelir. L maddesine bakıyoruz. Suda çözündüğünde O H vermiş. Evet, bu bir baz. Ve M maddesi de O H verdiğine göre bu da bir bazdır. L ve M bakıyoruz şıklarımızda. L ve M D şıkkında görünüyor. İkinci soruya geçtiğimizde ikinci soruda diyor ki bize aşağıda bazı oksitlerin su ile tepkimesi verilmiş. Buna göre hangi oksitler asit özelliği gösterir? Yine biz burada ne arayacağız? Suda çözündüğünde hidrojen iyonu vereni arayacağız. Ve biz demiştik ki hidrojen iyonu ne yapardı? Su ile birleşerek, başka bir su molekülü ile birleşerek H üç O etkileşerek diyelim, birleşerek yerine burada H üç O hidronyum iyonu oluştururlar. Dolayısıyla bizim aradığımız hidrojen artı veya hidronyum iyonu olabilir. Dolayısıyla burada O H olduğu için bu baz, bir asit ve üç asittir. Şıklara baktığımızda yine D şıkkının bizim doğru cevabı olduğunu görüyoruz. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda sodyum oksitin su ile tepkimesi ve oluşan bileşiğin suda çözünme tepkimesini vermiş. Bakın sodyum oksit bir nedir? Metal oksittir. Dolayısıyla suda çözündüğünde metal oksit ne yapacak? Suda çözündüğünde asit özelliği, pardon baz özelliği gösterecek. Ve e, sodyum oksitin baz özelliği göstereceğine göre sodyum ve oksijen birleşecek. Su ile bir madde oluşacak. Bu madde su e, tekrar ayrıştığında sodyum ve neyi oluşturması lazım? Bir kere baz özelliği gösterdiği için O H göstermesi lazım. Yani Y O H iyonudur. Doğru. N A O Baz özelliği gösterir zaten dedik, metal oksitler baz özelliği gösterir. Bakalım burada da bizim bileşiğimiz e, N A O H mı? Bakın iki tane sodyum, iki tane oksijen, iki de hidrojen var. Dolayısıyla sodyum, oksijen, hidrojen diye bir formülümüz mecburen olacak. Kütlenin korunumu kanunu da zaten bunu zorunlu kılıyor. Bakalım E şıkkıdır muhtemelen. Evet, bir, iki, üç olduğu için E şıkkı diyoruz. Tekrar hatırlatırsak e, metal oksitler baz özelliği gösterirken ametal oksitler asit özelliği gösterir ama ametal oksitte ne olması lazım? Oksijen sayısının ametal atomu sayısından fazla olması lazım ki bunun tanımını yaparken de ne diyoruz? Oksijence zengin ametal oksitler asit özelliği gösterir diyoruz. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda bize yine denklemler vermiş. E, sodyum klorür X çözeltisi, karbondioksit suyla Y çözeltisi ve kalsiyum oksit de su ile Z çözeltisi oluşturuyor. Buna göre aynı koşullardaki pH değerlerini merak ediyor. O zaman ben şunu şöyle yapabilirim. Sodyum klorür tuz ve nötr bir tuz olduğu için bunun pH'ının yedi çıkması lazım. Burada oksijence zengin bir ka-, e, karbondioksit yani ametal oksit var. Dolayısıyla bunun asit olması dolayısıyla küçüktür yedi olması lazım bunun pH'ının. Ve burada kalsiyum oksit bir metal oksit olduğu için de pH'ının büyüktür yedi olması lazım. Yani üç büyüktür yedi ki burada yedi bir, o da büyüktür iki olacak. Nereden anladık? Bunun nötr olmasından, bunun asit olmasından, bunun da baz olmasından bu fikri oluşturduk. Bakıyoruz şıklarımızda üç, bir, iki C şıkkında bizim doğru cevabımız oluşturuyormuş. Ee, gelelim bir diğer soruya. Beşinci soruya baktığımızda hemen temizleyelim. Fenolftalein asidik ortamda renksiz. O zaman şöyle diyorum. A'da renksiz. Bazik ortamda ne renkmiş acaba? Kırmızı. O zaman diyor aşağıdaki maddenin sulu çözeltilerinin fenolftalein indikatörü ile verdiği renk Hangisi yanlış? Bakıyorum karbondioksit neydi? Az önce söyledik, asit. Dolayısıyla renksiz olması, A renksiz doğru. Kalsiyum oksit. Az önceki soruda ne vardı burada? Metal oksit olması bunun bir baz olduğunu gösteriyor ve bazda ne olması lazım? Kırmızı olması lazım. Amonyak zaten zayıf bir baz olduğunu biliyoruz. Kırmızı doğru. Sodyum hidroksit ben bazım diye bağırıyor zaten. N A O H ve kükürt dioksit de oksijence zengin bir ametal oksit olduğu için yine asittir ve renksizdir. Demek ki bizim doğru cevabımız C şıkkı. Altıncı soruya geçiyorum hemen. Altıncı soruda diyor ki bana P H üçün sulu çözeltisinde O H iyonları sayısı H artı iyonları sayısından fazladır. Hidroksit iyonları sayısı hidrojen iyonları sayısından fazlaysa bu kardeşimiz nedir? Bir bazdır. Buna göre P H üçün sulu çözeltisinin elektrik akımını kimler iletir? Asitler, bazlar, yani asitin sulu çözeltileri, bazın sulu çözeltileri ve tuzun e, sulu çözeltisi artı sıvı hali ne yapar? Elektrik akımını iletir. Ele kayganlık hissi verir. Bazların genel özelliğiydi zaten. Kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirmekten de bazların üstüne yoktur. Dolayısıyla bu soruyu da üç evetle ve E şıkkıyla burada uğurluyorum. Gelelim yedinci sorumuza ki o da diğer sayfaya geçmiş. Evet, yedinci soruya bakıyorum. Diyor ki hidroklorik asit. Yukarı, ben saymadan önce soruyu okuyayım. Yukarıdaki maddelerin sulu çözeltilerin asit baz özellikleri bakımından sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiş falan. Şimdi burada zaten adını verirken ne dedim? Hidroklorik asit dedim. Kalsiyum oksit. Kalsiyum bir metal oksit olduğu için baz. İki soru, bu üçüncü soruda yine denk geldi bize. Kükürt dioksit bir oksijence zengin ametal oksit olduğu için asit. K O H baz, bu da sülfürik asit olduğu için de adı üstünde asit. Dolayısıyla bizim asitlerimiz beş, üç, bir, bir, üç, beş bakıyoruz. Asitte bir, üç, beşimiz nerede var? C şıkkında var. İşte bizim doğru cevabımız C şıkkı oldu bile. Gelelim sekizinci sorumuzda bize ne demiş? Bu güzel sorumuzda kimya sınavında Betül'den aşağıda verilen maddeleri doğru veya yanlış olarak değerlendirmesi istemiş. Buna göre Betül hangilerini hata yapmış? Bize soruyor. Sabun, deterjan gibi temizlik maddeleri bazik özellik gösterir. Doğru. Bazlar suda çözündüğünde O H iyonu derişimini artırırlar. Doğru. Bazın özelliği o. Metallerin oksitleri genellikle bazik özelliği gösterirler. Doğru olması gerekirken Kardeşimiz kimdi? Betül kardeşimiz bunu yanlış yapmış. Karbondioksit suda çözündüğünde sudaki hidrojen iyon değeri sayısını artırır. Evet. Karbondioksit bir asit oluşturacak. Karbonik asit. Dolayısıyla bu da doğru olacaktı. Betül kardeşimiz bunu da yanlış yapmış. Cevaplarda bakalım. Ee, bizim yan, e, neyimiz? üç ve dördü E şıkkında yanlış yapmış. Betül kardeşimiz bu sınavdan elli anca alacak gibi görünüyor. dokuzuncu soruya baktığımızda diyor ki N iki O beşin sulu çözeltisi. Diazot pentaoksitin sulu çözeltisi azotun ametal olması ve oksijen sayısının azottan fazla olduğu için bunun bir asit olduğunu size söyleyebilirim. Kalsiyum oksit bu bir metal oksit olduğu için bunun da baz özelliğini gösterdiğini söyleyebilirim. Yukarıdaki verilen sulu çözeltiler için aynı ortamda pH değeri A büyüktür B. Bakın asitlerin pH'i yediden küçük. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bazlarınki daha büyük. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Dolayısıyla A B'den büyük değil. Tam tersi olacak. B büyüktür A olacak. İki çözelti elektrik akımını iletir. Asitler, bazlar, tuzlar iletir. Yani bunların çözeltileri. Kalsiyum oksitin sulu çözeltisinde O H iyon derişimi H artı iyon derişiminden fazladır. Evet, baz olduğu için fazladır. iki ve üç şıklarımızda varsa D şıkkında var ki o bizim için doğru cevaptır. Hızlı bir şekilde geçelim. onuncu soru. onuncu soru biraz uzun görünüyor. Bakalım ne olmuş. X ve Y maddeleri ile sulu çözeltiler hazırlanıyor. Hazırlanan X çözeltisindeki H artı iyonu miktarının ve Y çözeltisindeki O H iyonu miktarını grafikte verilmiş. Bakıyorum X çözeltisinde H artı attığına göre şurada çöz, kenarda çözeyim bu sefer bunu. Ben X çözeltisinin H iyon sayısının hızlı artması bunun bir asit olduğunu gösteriyor. Y'de ne kalıyor? O H arttığı için baz olduğunu iddia edebilirim. Gelelim. Buna göre diyor. Kararımızı verdik. Bunları değerlendireceğiz. X maddesi mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir mi? Kırmızıya kim çeviriyordu? Asit. Asit olduğu için X maddesi çevirir. Geldim. X ve Y çözeltileri elektrik akımını iletir. Tekrar söylüyorum. Asitler, bazlar, tuzların sulu çözeltileri. Tuzların sıvı hali ne yapar? Elektrik akımını iletir. üç. Y çözeltisinin pH değeri yediden küçüktür. Y çözeltisi baz olduğu için bazın pH'ı büyüktür yedi.
Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış oldu. bir ve iki olan şıkkımız C şıkkımız bizim doğru cevabımız olduğunu iddia edebiliriz. Gerek ispatladık bile, sadece iddia değil. Gelelim on birinci soruya. Diyor ki e, asitler suda çözündüğünde hidronyum iyonu miktarını artırırken bazlar suda çözündüğünde hidroksit iyonu miktarını artırırlar. Buna göre aşağıdaki maddelerden hangisi suda çözündüğünde sudaki hidronyum iyonu miktarını artırır? Kimi arıyoruz biz burada? Asit arıyoruz. A'ya bakıyorum, N H üç ki kendisi neydi? Zayıf bir bazdı. B'yi arıyorum. Sönmüş kireç ki kendisi nedir? C O H iki kalsiyum hidroksit ki ben bazım diye bağırıyor. C'ye bakıyorum. Kabartma tozu. Kabartma tozu neydi? Sodyum bikarbonat. Bir diğer adı da yemek sodasıydı ki bu da bazdı. Evet, kabartma tozunu Instagram'daki paylaşımda vardı. Hatırlarsanız onu okuyan arkadaşlarımız oradan hatırlayacaktır. D'ye bakıyoruz. Karbondioksit D, D pardon. Karbondioksit ki kendisi bir ametal oksit olması hasebiyle oksijenin de fazla olması dolayısıyla bir asittir bu kardeşimiz. Bizim aradığımızı bulduk. E zaten sabunun baz olduğunu biliyoruz. Yani doğru cevabımız D şıkkı olmuştur. Gelelim on ikinci ve sonuncu sorumuza sevgili gençler. on ikinci soruda e, X maddesinin sulu çözeltisine sodyum hidroksit çözeltisi ilave ediliyor. Tuz ve su oluşur. Bakalım hemen üzerine alacağım bu sefer. Oradan çözelim. Diyor ki bakın şu sodyum hidroksit nedir? Baz. Biz kiminle birleştirirsek tuz ve su oluştururuz? Tabii ki de bir asit. Yani bizim aradığımız asit. İşte he, olamaz diyormuş. Pardon. Aradığımız asit olmayacak. Evet, bununla tuz oluşturur. H, e, bu neydi? Asetik asit oluşturur. Hidroklorik asit oluşturur. Sülfürik asit oluşturur. Nitrik asit oluşturur. Zaten adları da asit. Bunları demek ki formüllerini ezberlememiz lazım. Zaten üniversite sınavında geçmiş yıllarda bunların yaygın ve sistematik adlarını da sormuşluğu var. O yüzden muhakkak ezberleyin. Geride bizim canımız, ciğerimiz, her yerde karşımıza çıkan amonyak tabii ki de bazdır ve bu olamaz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bundan önceki kazanım kavrama testinde muhakkak bir izleyin ve takip edin. Kendinize iyi bakın.